Varis kozmetik bir problem mi yoksa değil mi? Bunu bir konuşmak istedim. Normalde varis sizin sadece dışarıda gördüğünüz ince, yüzeyde yeşil, kırmızı, mor çeşidine göre olan damar görüntüsü değil. Evet, varis damarın kaçaklara bağlı uzayıp, genişleyip, kıvrılıp belirgin hale alması. Ama bu belirginlik size dolaşımınızdan bir miktar kanın çalınıp orada kalmasına neden oluyor. Ve o kanın orada birikmesi bacağınızın tansiyon artışına ve bu da ağırlık, dolgunluk, huzursuzluk, yanma, şişlik, daha sonrasında damar dışına çıkan sıvının sizde kaşıntı, kramp gibi daha ciddi bulguların ve daha sonra da renk değişikliği ve yaralara kadar giden problemlere neden oluyor. O yüzden evet, varis bir dolaşım problemi, mutlaka kendinizi ihmal etmemeniz gerekir. En yakın aile hekiminize veya kalp damar hekiminize mutlaka başvurmanızı öneririm. Geçmiş olsun.